Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Kıymetli dinleyenler, pek aziz gönül dostları. Şemail-i Şerif'in şerefiyle, müşerref olmak duasıyla bir araya geldiğimiz sohbetimize hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Sohbetimize başlamadan önce adetimiz gereği Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı sözleriyle övmekten kendilerini alıkoyamayan şairlerin, aşıkların sözlerine kulak veriyoruz. Bugün sohbetimize yeni bir bab olan aleyhissalatu vesselam'ın mübarek saç şeriflerini konu alan 3. bölümden rivayetlerle devam edeceğiz. Aşıklar şiirlerinde aleyhissalatu vesselam'ı türlü teşbihlerle methetmişlerdir. Haşimi merhum Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek saçlarını üzerine misk saçılmış cennet sünbülüne benzeterek şöyle söylemiştir. Kâkûli amber şemimun hoş safayı dilgüşa, sünbüli firdevse benzer kim saçılmıştır zübat. Ilık ve gönüllere huzur veren latif bir rüzgar olan sabah rüzgarı, Resul-i Zişan aleyhissalatu vesselamın mübarek saçlarının kokusunu anbere, güle ve reyhana taşır. Dolayısıyla bunların güzel kokularının menbaı yani kaynağı Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek saçlarıdır. Risalet Penah Sultanımız gönüllere ferahlık veren anber kokulu kâkülü üzerine misk saçılmış cennet sümbülüne benzetilmiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, sözü daha fazla uzatmadan yeni sahabi efendilerimizi ve rivayet ettikleri hadisi şerifleri öğrenmek üzere muhterem Furkan Demirbaş hocama sözü bırakmak istiyorum. Hocam hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk. Çok teşekkür ederim. Bu hafta inşallah dediğiniz gibi Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek saçıyla ilgili olan rivayetleri okumaya başlayacağız. Aslında ilk bölümde Peygamber Aleyhisselam'ın saç şeklini de ifade eden rivayetler geçmişti. Bunları bir hatırlatarak başlamak istiyorum.
3 ve 4 numaralı hadislerde Peygamber Aleyhisselam'ın tıraş olduğu zaman saçlarını kulak hizasından kestirdikleri, uzayan saçlarının zamanla kulaklarının yarısına, daha sonra omuzlarına kadar uzadığı, ulaştığı bizlere rivayet edilmişti.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Aynı zamanda Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek saçlarının ne kıvırcık ne de dümdüz olduğu, hafif dalgalı olduğu daha önceki rivayetlerden öğrendiklerimiz arasında.
Evet.
Bir de bu bapta 8 adet hadis-i şerif bulunuyor. Bunların tamamı Peygamber Aleyhisselam'ın ashab-ı kiram radıyallahu teala anhum tarafından farklı zamanlarda görülen saçının şeklini ifade eden rivayetler.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Bundan sonra Peygamber Aleyhisselam'ın bir sonraki bapta saçına, sakalına nasıl baktığı bu konuda varid olan hadis-i şerifleri okuyacağız. Yani dolayısıyla dinleyicilerimiz bizden bu bapta sadece Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek saçlarının nasıl göründüğüne dair rivayetleri bekleyecekler.
Evet.
Onu duyacaklar inşallah. İlk rivayetimiz daha önce zikri geçen ilk hadis-i şerifte bahsettiğimiz yüce sahabi Enes bin Malik radıyallahu teala anhu'dan geliyor.
Radıyallahu teala.
Ona kulak verelim. An Enes ibn Malik'in radıyallahu teala anhu kal: Kâne şa'ru Rasulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem ila nısfi uzuneyhi. Enes bin Malik radıyallahu teala anh şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek saçları kulaklarının yarısına kadar uzanırdı. Şimdi hadis-i şerifin açıklamasına geçelim. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Peygamber aleyhisselamın mübarek saçlarıyla ilgili ilk bilgileri 3 ve 4 numaralı hadis-i şeriflerden öğrendik.
Evet.
Bu hadisleri rivayet eden Bera bin Azib radıyallahu teala anhuydu. Üçüncü hadis-i şerifte yeniden hatırlatmak için söyleyelim. Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellemin gür saçlarının mübarek başlarından kulak memelerine kadar indiğini, bir sonraki rivayet yine kendisinden gelen bir rivayette de omuzlarına ulaştığını bizlere beyan etmişti.
Aleyhissalatu vesselam. Evet.
Tabi bunları söylerken Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellemin tıraş olduğu zaman saçlarını kulak memesi hizasından kestirdiğini yine daha evvel ifade etmiştik. Uzayan saçlarının daha sonra zaman içerisinde kulaklarının yarısına, bundan bir süre sonra kulak memesine kadar, bundan da daha sonra omuzlarına kadar indiği bizlere yine rivayetlerle bildirilmişti. Dolayısıyla bu bapta okuyacağımız rivayetler içinde geçerli olan bir husus, tıraş vaktine yakın görenler saçlarını baş kısmına daha yakın, biraz daha sonra görenler omuz kısmına daha yakın tavsif etmişler. Dolayısıyla aslında bu rivayetler birbirleriyle çelişmez. Hepsi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının farklı bir zamanını, ömrünün farklı bir zamanını ve saçının farklı bir şeklini dolayısıyla ifade etmiş oluyor.
Aleyhissalatu vesselam.
Hepsi de doğrudur, hepsi de haktır bu manada.
Bu rivayet 10 yıl boyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan geliyor. Onun ifade ettiğine göre onun mübarek saçları Peygamber aleyhisselamın kulaklarının yarısına kadar uzanıyordu.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Onun bu tasvirinden Peygamber aleyhisselamın mübarek hafif dalgalı siyah saçlarının genellikle böyle göründüğü sonucu çıkarılabilir.
Evet.
Tabi bir de şuna da dikkat etmek lazım. Enes radıyallahu anhu 10 yıl boyunca Peygamber aleyhisselamın yanında, yani onu sürekli müşahede eden sahabilerden bir tanesi.
Evet.
Dolayısıyla ondan gelen rivayet aslında bir nebze daha kıymetli. Tabi hepsi kıymetli ama evet, genel halini ifade etmesi bakımından şerhlerde bu şekilde bir bilgi geçmiş.
Daha mutlak manada genel görünüm uzun süre.
İkinci okuyacağımız rivayet 25 numaralı rivayet. Müminlerin annesi, annemiz Hazreti Ayşe binti Ebi Bekir radıyallahu teala anhuma'dan geliyor.
Radıyallahu anh.
Yine tanıtmaktan, kendisinin methü sena etmekten aciz kalacağımız, yani ne kadar etsek de kadrini ifade edemeyeceğimiz yüce bir sahabi hanım, müminlerin annesi, Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun kızı, kadınların ya bu ümmet kadınlarının veyahut da bütün cihanda var olmuş kadınların en fakihi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice radıyallahu teala anhadan sonra en çok sevdiği hanımıdır. Bunların hepsiyle ilgili hadisler varit olmuş. Şimdi onlara da geçeceğiz. Peygamber aleyhissalatu vesselam Ayşe radıyallahu anhanın dizlerindeyken ahirete irtihal etmiş, onun hücre-i saadetinde vefat etmiş ve oraya defnolunmuş.
Şu anda Ravza-i Mutahhara olarak bildiğimiz yeşil kubbe altında Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek naaşının bulunduğu yer Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın hücresiydi.
Hücresiydi, odasıydı yani.
Evet.
Orada metfun yine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu Peygamber aleyhisselamın ayak ucunda, Hazreti Ömer radıyallahu anhu Ebu Bekir radıyallahu anh'un ayak ucunda metfun.
Aleyhisselatü Vesselam. Ayak ucunda.
Hepsi de aslında orası Ayşe radıyallahu teala anh'ın hücre-i saadeti odası.
Hücresi saat.
Genelde yüce sahabilerde İmam Ahmet bin Hanbel radıyallahu teala anhu'nun Fedailü Sahabe adlı eserini müracaat ediyoruz ki onların methü senasını biz de hadis-i şerifler dahilinde işitmiş olalım. Şimdi söyleyeceğimiz bilgileri de yine dinleyicilerimiz buradan bakarak bulabilirler. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha iffetinin ve temizliğinin şahidi 7 kat gökten nazil olmuş ayetlerdir. Nur suresinin 11 ila 21. ayetleri Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha hakkında nazil olmuştur. Onu teberri eden, yani iffetini, temizliğini ortaya koyan bizzat Cenab-ı Hak Teala'nın şahidi olan ayeti kerimelerdir. Her mushaflarda, her mushafta, her mescitte gece gündüz okunan ayetler aslında onun temizliğine, iffetine şahittir.
Bu manada Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhanın fazileti için bundan başka bir şey söylemeye dahi gerek yok. Şahidi Cenab-ı Hak Teala'dır, şahidi Kur'an-ı Hakim'dir.
Subhanallah.
Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha Cibril aleyhisselamı Dihyetül Kelbi radıyallahu teala anh'un suretinde gözleriyle görmüş bir sahabi hanımdır. Hatta burada geçen rivayete göre Ya Resulallah sen kiminle konuşuyordun diye soruyor Peygamber aleyhisselama. Sen onu gördün mü buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Ayşe radıyallahu teala anha da evet gördüm diyor. O Cibril idi, sana selam söylüyor diye Peygamber aleyhisselam Cibril Emin aleyhisselam selamını Ayşe radıyallahu teala anhaya iletmiş. Kendisi de ve aleyhisselam ve rahmetullahi ve berekatuhu diyerek onun selamını da almış. Ayşe radıyallahu teala anha Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin dünya ahiret zevcesidir. Ahirette de zevcesi olacağı yine hadis-i şeriflerle biliniyor. Şahidi de Ammar bin Yasir radıyallahu teala anhudur. Kendisi kulaklarıyla Peygamber aleyhisselamın ahiretteki zevcelerinden bir tanesinin Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha olacağını duyduğunu ifade etmiş. Bir hadis-i şerifte Amr bin el-As radıyallahu teala anhu Zatus Selasil gazvesinde Peygamber aleyhisselama Ya Resulallah men ahabbun nasi ileyk, İnsanların sana en sevgilisi kimdir diye sordum diyor. Peygamber aleyhisselam Ayşe buyurdu. Amr bin el-As radıyallahu teala anhu sonra dedim ki Ya Resulallah adamlardan kimdir? Babasıdır buyuruyor. Yani Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu.
Ebu Bekir Sıddık
Tabi Ayşe radıyallahu teala anhanın bir vasfı şimdi siz deyince aklıma geldi. Sıddıkadır. Yani hem Ebu Bekir radıyallahu teala anh'un kızı olması hasebiyle hem de hakikaten o ismi temsil etmesi hasebiyle Sıddıkadır. Yine daha önce dersimizde bahsi geçen sahabilerden ümmetin ilim konusunda önde gelen hem fakihi hem müfessiri hem hadis ilminde en derinlerinden Hibrül Ümme olarak bilinen İbn Abbas radıyallahu teala anhuma Ayşe radıyallahu teala anhanın yanına varınca şu sözleri söylemiş. Onları da aktaralım. Kendisi diyor ki: Ey müminlerin annesi, sen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hanımlarının en sevgilisiydin. Hanımları arasından en çok seni sevmiştir. Peygamber aleyhisselam güzel, temiz, pak olandan başkasını sevmezdi ancak seni sevmiştir. Cenab-ı Hak Teala 7 kat semanın üzerinden senin beraatini indirmiştir. Demin söylediğimiz Nur suresindeki ayet-i kerimeler.
Ayet-i kerimeler.
Yeryüzünde hiçbir mescit yoktur ki bütün gece boyunca, bütün gündüz boyunca bu ayetler, senin beraatini de ifade eden bu ayetler okunmamış olsun.
Senin boynundaki gerdanlığın düştüğünde Peygamber aleyhisselamla insanlar Ebva vadisindeyken bu gerdanlığı aramak için etrafa dağıldılar. Müddet uzun sürünce yanlarında su kalmadı. Bunun üzerine abdest almaktan aciz kaldılar. Ancak Allah Teala o halde temiz toprakla teyemmüm edin ayetini nazil eyledi. Senin vesilenle bizlere teyemmüm de öğretildi.
Teyemmüm de öğretildi.
Sen Allah Teala'ya andolsun ki mübarek bir kadınsın buyuruyor. Ancak Ayşe radıyallahu anh'ın ona cevabı, ey İbn Abbas, bana bunları söyleme. Bana böyle şeyler söyleme. Vallahi ben unutulmuş gitmiş olmayı murad ediyorum. Bu kadar da mütevazı, ümmetin en önde gelen, hatta ümmeti de bırak yani birçok alim bütün cihanın en faziletli kadınlarından bir tanesi olduğu söylenen Hazreti Ayşe radıyallahu teala anh'ın hakkında ayet nazil olmuş Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın sözleri bu şekilde.
Doğrusu.
Şu halde elimizdeki hiçbir şeyi yani kıymet etmeyen biz kendimizi neyle öveceğiz? Ayşe radıyallahu anh'ın sözleri bunlarken, onun fazileti ortadayken böyle diyorsa buradan kendimize önemli dersler çıkarmamız icap eder.
Muhakkak.
Bu noktada elimizdeki yegane hazinemiz onları sevmek, onların peşince gitmek olmalı. Son olarak bu kıymetli eserde Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha annemiz ile ilgili zikredilen son bir rivayetle konuyu noktalayalım. Kendisi diyor ki, dünyada hiçbir insan bende bir kusur bulup beni eksik görmemiş olsun ki ben ahirette ondan beri olmamış olayım.
Tekrar söyler misiniz hocam?
Dünyada hiçbir insan bende bir kusur bulup beni eksik görmüş, nakıs görmüş olmasın ki ben ahirette ondan beri olmuş olmayayım.
Evet.
Yani bu söz tabii ki anlayanlara çok şey ifade eder. Kendisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin dünyada olduğu gibi ahirette de zevcesidir.
Aleyhisselatü vesselam. Zevcesi, göz bebeği.
Dolayısıyla onda eksiklik görenler ahirette onun olduğu yerde bulunamayacak demektir. Vesselam. Hazreti Ayşe radıyallahu anha 65 veya bazı rivayetlere göre 63 yaşındayken Medine'de vefat etmiş. Kendisinden mükerrerleriyle birlikte, yani tekrar eden hadis-i şeriflerle birlikte 2210 hadis bizlere ulaşmış.
Elhamdülillah.
Aynı zamanda Hazreti Ayşe radıyallahu anha fıkhi bir mezhebin de sahibidir. Tıpkı bizim bugün bildiğimiz dört ameli mezhep gibi Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın da hak bir mezhebi vardı. Fakat günümüze ulaşmamıştır.
Bütün ulema tarafından Hazreti Ayşe radıyallahu anha hem fıkhı en iyi bilen kadın olması hasebiyle hem edebiyatı yani belagat ve fesahati kuvvetinde kendisine erişilememesi sebebiyle hem de tıp ilmini en iyi bilen kadınlardan bir tanesi olması hasebiyle hep tavsif edilmiş, nitelendirilmiş, öne çıkarılmış bir efendimiz, aynı zamanda annemiz. Allah Teala ondan binler defa razı olsun, bizi sevgisinden, merhametinden, feyz-ü bereketinden ayırmasın, mahrum olanlardan eylemesin.
Amin. Amin inşallah.
Şimdi ondan gelen hadis-i şerifi okuyacağız. 25 numaralı hadisi şerif. An Ayşe radıyallahu teala anha kalet. Kuntu agtasilu ene ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme min ina'in vahidin ve kâne lehu şa'run fevkal cummeti ve dûnel vefreti. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha şöyle buyurmuştur. Ben ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı kaptaki su ile gusül abdesti alırdık. O zamanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin saçları omuzlarına değmese bile kulak memesini geçmekteydi. Önce bu hadis-i şerifte bizlere ifade edilen olayla başlayalım. Günümüzde tabi gusül abdestini banyoda, duşlarda alıyoruz. Eski zamanda tabi böyle bir durum yok. Dolayısıyla bir kaptan abdest veya gusül abdesti alınıyor. Asr-ı Saadet'te hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem de ashab-ı kiram radıyallahu teala anhum bir kaptaki sudan abdest alabilmek için öncelikle ellerini yıkar, sonra da o sudan avuç avuç almak suretiyle abdestlerini veya gusüllerini tamamlarlardı.
Aleyhisselatü vesselam.
Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz bir başka rivayetinde Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellemle yıkanmalarını şu şekilde bizlere anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ben aramızda bulunan aynı kaptan yıkanırdık. Bazen o benden önce davranırdı. O zaman ben ona bana da bırak, bana da bırak derdim. Bazen de ben ondan önce davranırdım. Bu defa da o bana, bana da bırak, bana da bırak derdi. Burada hadis-i şerifin şerhinde yine sıkça başvurduğumuz kaynaklardan bir tanesi olan Molla Ali Ülkari Rahimullah Cem'ul Vesail adlı eserinde bizlere şunu anlatmış. Öncelikle gusül abdesti tamamen vücudu çıplak bir biçimde alınmıyor. Öncelikle şerhten bunu anlamak lazım. Zira farklı rivayetlerden hem Ayşe radıyallahu teala anhanın Peygamber aleyhisselamın avretine muttali olmadığını, yani görmediğini, ne de Peygamber aleyhisselamın onun kesif avretini görmediği bizlere ifade edilmiş. Dolayısıyla rivayetten birkaç farklı şey çıkarılabilir. Birincisi sırayla gusül abdesti ediyor olabilirler diye söylenmiş. İkincisi birlikte alıyorlarsa da avretleri kapalı olduğu halde alıyorlardı diye ifade edilmiş. Dolayısıyla bu kısmı da günümüzdeki düşünceyle anlamamamız gerekir.
Hadis-i şerif tabi konuyla ilgisi Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek saçlarıyla ilgili olan kısım. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber Aleyhisselam'ın zevcesi. Tabii ki onun tavsifi de Peygamber Aleyhisselam'ın saçının genel halini bizlere yansıtabilme ihtimali daha kuvvetli, öyle diyelim. O da yine Hazreti Enes radıyallahu teala anh'un tarifi gibi Peygamber Aleyhisselam'ın saçlarının kulak memesini geçtiğini fakat omuzlarına ulaşmadığını, ikisinin arasında kaldığını bizlere ifade etmiş. Bu bakımdan bu iki rivayeti esas olarak zihnimizde tutmamız lazım hem bizim hem dinleyicilerimizin. Bir sonraki hadis-i şerifimiz 26 numaralı hadis-i şerif. Daha önce yine zikriyle müşerref olduğumuz Bera bin Azib radıyallahu teala anhudan geliyor. Kendisi şu şekilde söylemiş. Anil Bera İbni Azib'in radıyallahu teala anhu kal: Kâne Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme merbu'an ba'ide ev bu'ayde ma beynel menkibeyni ve kânet cummetuhu tadribu şahmete uzuneyhi. Bera bin Azib radıyallahu teala anh şöyle buyurdu. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem orta boyluydu. Omuzlarının arası genişçeydi. Başından aşağı inen saçları kulak memelerine kadar uzanırdı. Bu hadis-i şerifi üçüncü hadis olarak ilk babta okumuştuk. Burada İmam Tirmizi rahimehullah'ın üslubuna dikkat çekelim. Her zaman bu Şemail-i Şerif eserinde bir hadisi birden fazla yerde kullandığını gördük. Yine görmeye de devam edeceğiz. Konuyla alakası olan bir lafız, bir ifade hadisin içinde geçiyorsa onu farklı bir konuda yeniden zikrediyor. Bu manada hem aynı babın içinde biz farklı rivayetleri de görmüş oluyoruz. Mesela burada Bera bin Azib radıyallahu teala anh'un ifadesine göre Peygamber aleyhisselamın saçlarının daha uzun olduğu bir halini anlamış oluyoruz. Burada kulaklarına ulaşan saçlar aslında kulak memelerine kadar uzanmış olarak, yani biraz daha bir iki parmak kalınlığında daha uzun şeklinde tavsif edilmiş. Bir sonraki rivayeti de okuyalım. İkisini onunla birlikte değerlendirelim inşallah. Bu rivayet tabiinin büyük alimlerinden Katade bin Diame rahimehullah'ın Hazreti Enes radıyallahu anhu'ya bir sorusunu Hazreti Enes radıyallahu teala anh'un ona vermiş olduğu bir cevabı içeriyor. Katade bin Diame es-Sedusi rahimehullah tabi'in nesline mensup, son derece güvenilir bir hadis alimi ve hadis hafızıdır. Kendisi ama olarak dünyaya gelmiş, çok güçlü bir hafızası ve hassas bir kulağı olduğu bizlere ifade edilmiş. Bu sebeple duyduğu her şeyi ezberlediği söylenmiş. Basralı olan bu alimin evine bir gün bir dilenci geliyor ve Allah rızası için bir sadaka istiyor. Sonra bu adam birden ortadan kayboluyor.
Sağa sola bakılınca dilencinin kapının önündeki bir bardağı çalıp kaçtığı anlaşılmış. Bu olayın üzerinden 10 yıl geçtikten sonra Katade Rahimullah hacdayken bir bedevi ondan sadaka istiyor. Katade Rahimullah güçlü kulak hafızası sayesinde, bakın aradan 10 yıl geçmiş, kendisinden sadaka isteyen sesi tanıyor ve bu benim bardağımı çalan dilencinin sesi diyor. Biraz sıkıştırınca da bedevi suçunu itiraf ediyor. Kendisiyle ilgili küçük yaşta aslında eğitimin, talimin önemini ortaya koyan şöyle bir söz var. El hifzu fis sigari ken nakşi fil haceri. Aslında meşhur da bir söz. Çocuklukta yapılan ezber taşa yazı yazmak gibi, taşa nakşetmek gibi kalıcıdır. Katade Rahimullah, Enes bin Malik radıyallahu teala anhu'nun talebeleri arasında yine farklı kendi dönemine mensup tabi'in alimlerinden de hadis dinleyip öğrenmiş. Özellikle ünlü tabi'in alimi Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhin yanında 12 yıl bulunmuş ve ondan kıraat, tefsir, hadis gibi ilimleri öğrenmiş. Allah Teala kendisinden razı olsun.
Amin.
Gayretlerini, hizmetlerini meşgul eylesin. Bizi de onun faziletiyle, onun ilmiyle payidar olanlardan eylesin. Onun Enes radıyallahu teala anhuya sorup öğrendiği bir rivayeti şimdi okuyacağız. An Katadete rahimullah kâle kultu li Enes'in radıyallahu teala anhu keyfe kâne şa'ru Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kâle lem yekun bil ca'di ve la bis sebti kâne yebluğu şa'ruhu şahmete uzuneyhi. Tabi'in alimlerinden Katade bin Diame Es-Sedusi şöyle buyurdu. Enes bin Malik radıyallahu teala anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin saçları nasıldı diye sormuştum. Bana şunları söyledi. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saçları ne kıvırcık ne de tamamen düzdü. Saçları kulak memelerine kadar varırdı. Bu rivayette de Enes radıyallahu teala anhu'nun Peygamber aleyhisselamın saçlarını Bera bin Azib radıyallahu anhu'nun rivayetine göre biraz daha kısa olarak tarif ettiğini görüyoruz. Yine ilk hadis-i şeriften öğrendiğimiz bir husus burada tekrar edilmiş. Peygamber aleyhissalatu vesselamın mübarek saçlarının tamamen düz olmadığı, yani saçları bugün zenci olarak bilinen insanların saçı gibi çok dalgalı ve kıvırcık olmadığını, hafif dalgalı bir şekilde olduğunu, aynı şekilde dümdüz de olmadığını daha önce öğrenmiştik. Resulü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellemin başından omuzlarına doğru uzanan gür saçları da kulak memelerine kadar ulaşıyor diye 3. hadiste okumuş ve öğrenmiştik. Bu rivayette onun bir tekrarı niteliğinde.
Ben bu şekilde sözlerimi noktalamış olayım. İnşallah bir sonraki dersimizde yine bu bapta Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek saçlarıyla ilgili olan rivayetleri okumaya devam edeceğiz. Bu noktada sözü size bırakayım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah sizlerden razı olsun. Yeni bir baba geçtik. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin mübarek saçlarından bahsedilen hadis-i şeriflerin yer aldığı rivayetleri sizden işittik. Burada Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın güzide hayatından bazı konuları bize bahsettiniz, bazı konuları bize öğrettiniz. Bu anlamda da çok kıymetli bilgiler elde ettik. Allah sizden razı olsun. Allah Teala yüce sahabilerimizi, özellikle hanım sahabileri Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın şahsında şefaatlerine nail olmayı bizlere nasibi müyesser eylesin.
Amin. Cümlemizden. Amin.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilen, özellikle benim dikkatimi celbeden Nur suresinden bazı ayetlerin kendisi sebebiyle nazil olması ve teyemmümü onun sebebiyle bizlerin öğrenmesi bu anlamda çok kıymetli bir bilgi oldu benim için. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Ayrıca Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh'ın Resulü Zişan aleyhissalatu vesselam'ın dünya ve ahiret zevcesi olduğunu öğrendik. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Cebrail aleyhisselamı doğrudan müşahede ederek, görerek Cebrail aleyhisselamın da kendisine selam verdiği yüce sahabi hanım annemiz. Ayrıca siz söylediniz ama yine de söylemek gerekirse bu dört rivayeti şöyle kısaca özetlemekte, önemli noktalarını tekrar zikretmekte fayda görüyorum. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın mübarek saçları ne çok dalgalı, kıvırcık bir biçimde ne de tamamen düz değildi. Yani orta hafif dalgalı şeklinde ifade edebileceğimiz bir haldeydi. Tıraş olduğu zamanda saçları kulak hizasında kestirir, uzayan saçları zamanla kulaklarının yarısına, daha sonra kulak memelerine, uzun süre tıraş olmadığı zamanda da omuzlarının hizasına kadar uzanırdı. Bu anlamda farklı zamanlarda gören sahabi efendilerimiz aleyhissalatu vesselamın mübarek saçlarını farklı aşamalarda bizlere tasvir etmişlerdir. Yani aleyhissalatu vesselam'ı gördükleri zamandaki şekli nasılsa o şekilde tasvir etmişlerdir.
Aleyhisselatü Vesselam'ın mis kokan saçları, mis kokan siyah saçları çoğu zaman Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin kulaklarının yarısına kadar uzanırdı diye de bu dört rivayette ortak gördüğümüz nokta bu aşamadaydı. Aleyhisselatü Vesselam'ın saçları kulaklarının yarısına kadar uzanırdı. Kulak memelerini çok geçmezdi. Kıymetli dinleyenler, pek aziz gönül dostları, Allah'a hamdü senalar olsun, dört rivayet daha öğrenmiş olduk. Önümüzdeki programda bir sonraki sohbetimizde yeni rivayetlerle aynı bahisten devam etmek üzere Allah Teala'ya sizleri emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.